CHP başka şey. Ben de öyle bir Atatürkçüyüm ki adamı gırtlaklarım. Öyle bir kuvvetli Atatürkçüyüm. Ama o altı okta Atatürkçülük kalmadı, yok. Bir tane insan yok içinde.
Kılıçdaroğlu olunca bozdu.
Bozuldu. Oy moy da vermem ben. Ben 75 yaşındayım. Neler gördüm, neler gördüm ben. Erdoğan haklı demiyoruz ki. Haklı yönleri de var. Haklı yaptığı işleri bile kabul etmiyorlar kızım. Olmaz yani. Tavuk su içer, Allah'a bakar. Her şeyde itiraz. Her şeyde itiraz. Bak şimdi zam verdiler çalışanlara, ona da itiraz ediyorlar. Az geldi şimdi, döviz düştü, az geldi diyor. Halbuki daha çok geldi. Daha ne yapsın adam yani? Ne yapacak başka? Memleketi sattı diyorlar. Yani ispat edin kime sattı memleket kızım, oturuyoruz evimizde. Böyle hizmet görmedi daha bu memleket. Bu Erdoğan'ın yaptığı hizmeti hiçbir kişi yapmadı bu memleket.